Abi salep.
Yani çakma salepler var bir de.
Yok.
Bir de hakiki salepler var.
Hakikisi. Evet.
Sizinki hakiki salepten yapılıyor.
Evet.
Bir de bunu mesela Maraş'tan alanlar diyelim ki e, uzak yola götürmek için e, şoklatıyorlarmış herhalde.
Şoklatıyorlar. Evet. Evet.
E, on saat, on iki saat yolculukta da e, misafirlerine veya eve döndüğünde e, efendim ailesine, dostlarına ikram edebiliyorlarmış.
Evet.
Ben öyle duydum geçen izlerken.
Evet abi. Öyle öyle.
Şaşırdım şahsen yani. Dondurmanın da uzak yollara götürebileceğini, e, baklavayı biliyordum.
Doğrudur abi.
Kuru baklava alıyorlardı Antep'ten. Onları taşıyorlardı. Ama şimdi <laughs> dondurmayı da şokluyoruz.
Maraş'tan buraya geliyor işte dondurma.
Evet, evet.
Bir günlük yol.
Evet. E, neydi isim bir daha?
Emre.
Emreciğim, e, hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim abi.
Evet, sen de sosyal medyanı takip ediyorsun değil mi? Peki. Hoşça kal. Evet, Osman Hocam. Bizim dostlarımıza biz böyle tanıtalım dedik. Ee, bu Sapanca Sanat Sokağı'nı sizlerle beraber.
Vallahi biz de Harput, Harput Dibek Kahvesi'ni biz de öğrenmiş olduk. Çok hoş da tadı vardı.
Evet.
Yararlarını da anladık, öğrendik.
Evet sevgili hocam.
Şimdi sağ, sağ taraftaki e, at araba izleri vardı.
Bu evet bakalım, tabii sanat sokağı olup da burada eski böyle şeyleri de görmek mümkün. Değil mi hocam?
Evet.
Bakın bunlar tağını ne, ne diyorlar buna?
At arabasıydı bunlar arka tarafı.
Ee, evet. Ve burada yine bunlar herhalde çok
Bu çamaşır teknesi. Çamaşır teknesi. Burada çamaşır yıkanıyordu.
çamaşır teknesi mi hocam bu?
Tabii sular sular buradan akıyor.
Eskiden he, şöyle şununla dövüyorlar mı çamaşırları?
İlla ki. Deterjan olmadığı dönemde döverek ne yapıyorlar?
Evet.
Kiri çıkarmaya çalışıyorlar.
Ee, merdane yerine geçiyor efendim bu. İşte zamanın merdanesi bu efendim. Bakın. Evet.
Evet.
Yani tahliyesi var. Görüyorsunuz. Bunlar böyle derenin kenarlarına götürülür. Değil mi?
Zaten sabit duruyordu herhalde orada. Bütün mahalle orada ne yapıyordu bunu?
Evet.
Çamaşır günlerinde birleşip veya
Çamaşır, çamaşır e, efendim e, deterjanı yerine de ki küller kullanılırmış herhalde.
evet.
Doğal, tamamen doğal.
Hatırlıyorum ben.
Şimdi alerjik unsurları olan, evet.
Küçükken yani nenelerimiz ne çileler çekti, annelerimiz ne çileler.
Efendim hayırlı işler. Hoş gördük. Bunlar el ürünleri herhalde. Sizler e, Sapanca'nın bu sanat sokağında gerçekten sanat yapıyorsunuz. İşte çocukların e, vazgeçemeyeceği güzellikte el ürünleri. Yani bunu da çocuğun eline verilmez yani. Alınca da şöyle bir, bir vitrine konur ya. <laughs> Yani naylon bebeklerden daha iyi değil mi? Bakın türlü türlü böyle her tür. Bu zürafamız bizim.
Ben, bu neydi? Alf miydi? Pembe Panter mi?
Evet.
Alf.
Yani
Eski.
Tabii çizgi film karakterlerini yapıyorsunuz. Bu boyalar ne işe yarıyor?
Ebru.
Ebru boyası bunlar.
Ebru.
Ebru sanatı yapıyoruz.
Evet, benim oğlan da güzel sanatlarda okuyor. dokuz Eylül Üniversitesi'nde üçüncü sınıfta. O da Ebru, hat, tezhip böyle geleneksel sanatlarla uğraşıyor. Aynı zamanda kliplerimizi çekiyor. Ses sanatçısıyız. Hocam e, söz yazıyor, ben beste yapıyorum.
Estağfurullah.
Öyle mi? Çok güzel.
Girerseniz Yusuf Dülger diye, Yusuf Dülger.
Nasıl Yusuf? Dülger.
He, Dülger diye girersiniz.
Tamam hemen.
İnşallah kliplerimize <laughs> yani çok hızlısınız yani.
Tamam.
Bu biz hanımefendi bu kadar <laughs>
YouTube'dan derken.
Hemen.
yani gençleri biz çok böyle hızlı diyorduk böyle ama bakıyoruz yani siz, siz gençleri geçmişsiniz yani efendim. Evet hanımefendi, isminiz başla, bahseder misiniz?
Ben de şair ve ressam Nurten Bozhürel.
E, şair maşallah.
Maşallah. Şair ressam Nurten Hanım.
Söz yazarı. Ben de söz yazıyorum, beste yapıyorum.
E, soy isminizi bir daha Nurten Boz Hürel.
Nurten Bozhürel. Hürel.
Evet, Hürel. Yani, evet.
Nurten bu.
Biz de e, sizlerin yani güzel bir şey Dülger diye gir.
Biz de hemen not alalım.
Heh, var orada.
Evet gördüm.
Şu mesela Osman hocamızın şeyi, onu tıklarsanız bir bakalım bakalım
Evet.
O benim tek bestem.
neymiş.
El, beste özelliğimiz yok ama.
Evet. Reklamımız da geliyor buna.
Evet. Evet.
Evet tabii, estağfurullah. Ee, hemen alışverişimizi e, Nurten Hanım tabii,
Nurten Bozhürel dedi sanırım.
evet.
Söz yazarı, şair, ressam, Ebru sanatçı, komple bir sanatçı.
Ama gerçekten keyifli bir, yani şurada görüyorsunuz, burada hem ürünlerini yapıyor hem e, satıyor Nurten
Evet.
Siz ne için çekiyorsunuz videoyu?
Hanım. Biz YouTube kanalı için, kanalı, kanalımız için hem tanıtım. Evet. Yani burada kendin pişir kendin ye diyorsunuz. Ma- mahir olanlar buyursun diyorsunuz.
Öğretiyorum.
Yani hem öğretiyorsunuz, değil mi?
Öğretmenim. Öğretmenim. Öğretiyorum.
Böyle e, yani gençler buna ilgisi var mı? Gençlerin.
Tabii var. Tabii var. Hı hı.
Zaten geriye dönüş başladı.
Her, her yaştan evet var.
Sizin, sizin mi?
Artık.
Benim.
Evet.
<laughs>
Nurten Hanım'ın bir çalışması. Sakarya Musiki Derneği. Mehmet Kabak imzası da var orada. Devamı okumuyor ama neydi bu?
Düet. Düet söyledik.
E, siz de okudunuz.
Evet.
<laughs> Maşallah.
Benim. Evet.
Evet.
Aynı zamanda seslendirme sanatçısı kendisi.
Bir bakalım bakalım. Evet şimdi e, dostlarımız da izliyorlar.
Söz, söz size ait. Müzik.
Efendim?
Bestesi kime ait?
Bestesi e, şu anda isim yok aklımda.
Söz size ait ama.
Hayır, söz beste bana ait değil. Bu tamamen Musiki Derneği.
Yok hayır, bu meşhur meşhur bir şarkı.
Ha, siz şeyde Sakarya Musiki Derneği'ne giderken ses verdiniz.
Musiki Derneği'ne. Evet.
Evet Nurten Hanım, gerçekten sesiniz yani T R T e, sanatçılarının keyfinde.
Teşekkür ederim.
Özellikle Yani biz buradan belki dostlarımız tam alamıyorlar sesi ama ben güzel alıyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çalışmış evet.
Yani tebrik ederiz. Ee, yani bir bütün sanatçısınız siz.
Teşekkür ederim.
Yani resmiyle, efendim geleneksel sanatıyla, musikisiyle, söz yazarlığı da var mıydı?
Söz yazarım tabii.
Bir şiir alabilir miyiz bir bukle de olsa?
Yani evet, bizim için.
<laughs>
Tamam. Ee,
Nurten Hanım düşünüyor şu anda.
evet.
Nurten Hanım düşünürken biz hazır efendim Osman hocamız
<laughs>
Evet, alalım.
da söz yazarı, ben besteliyorum.
Ondan alalım. Evet.
Evet bir e,
Valla benim de aklıma babacığım geldi. Kızıma yazmıştım doğum gününde.
evet YouTube kanalında da var, Net'te de.
Yusuf Hocam da bestelemişti. Ee, Sema Hanım'la evet, düet yapmışlar.
En Parlak Yıldız. Yeğenimizle beraber bir düet yapmıştık.
Babacığım gökyüzüne bakar mısın? En parlak yıldız benim olsun. Alıp saçıma takar mısın? Yüzüme ışığı dolsun. Babacığım yolum açık olsun. Babacığım bahtım açık olsun. Babacığım şu denize bakar mısın? En güzel inci benim olsun. Ee, kolye yapıp takar mısın? Yüzüme ışığı vursun. Babacığım yolum açık olsun. Babacığım bahtım açık olsun. Babacığım şu bahçeye bakar mısın? En güzel çiçek benim olsun. Onun resmini yapar mısın? Ne koparılsın ne de solsun diye. E böyle yapmıştık Yusuf Hocam.
Evet, sizin aklınıza geldi mi efendim?
Evet geldi.
Buyurun.
Uzandım, çektim tülünü gökyüzünün. Yıldızlar tane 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 salıncaklarından düştü. Hepsi birden mahcup boynunu büktü. Tanıdım. Senin gözlerinin izi en uçtaki hafif dalgın ama çok parlak. Uzandım, ee, unuttum <laughs> sonunu.
<laughs> onu, onu artık siz bize bırakın, biz bakarız.
Oluyor.
<laughs> Tamam.
Var değil mi size izleyeceğimiz böyle efendim e,
Var var. Var var.
Serbest tarzda
inşallah.
Serbest yazıyorum.
yazıyorsunuz genelde.
Serbest vezinle çok güzel, çok güzel.
Serbest.
Efendim e, hayırlı işler.
Vallahi
Bir başka akşam yine belki e, yine e, evlatlarımızla beraber sizi ziyaret ederiz.
Teşekkür ederim.
Onlar da geldiklerinde inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Oldu, hoşça kalın.
İyi günler, hoşça kalın.
çok memnun oldum ben gerçekten.
Her şey gönlünüzce olsun. Evet Osman Hocam, görüyorsunuz ne cevherler var.
Yani
Böyle kameramızı açınca insanları.
sanat sokağı böyle biz yürüyüp geçiyoruz ama böyle biraz irdeleyince neler çıkıyor altından. Evet.
Evet. He, şurada bir efendim bir şey var.
Sağda sol.
Bunu ben Taraklı'da da çok şey yapardım. Bunlar nedir biliyor musunuz?
Biraz daha tutalım.
Şöyle taş bunlar.
Vallahi burada bir ilistir gibi sanki bu kendiliğinden mi olmuş yoksa özellikle mi oymuşlar?
Ee, bunun bunun özel bir adı vardı hocam da bunu bir e, bir şeyi yapmak için ama ne neydi?
Ü- üzerine taşlar sıkıştırmışlar.
Evet ama keskin taşlar, sert taşlar bunlar.
Ee, e,
Şunlar. Evet. Bunun hakkında bilginiz var mı?
e,
Bunlar böyle e, bir şeyleri zımparalamak için sanki.
Oymuşlar, taşlar sıkıştırmışlar. Ne amaçla? Hmm.
Yani manav dostlarımız bunu çok iyi biliyorlar. Eskiden kullanıyorlar bunları köylerde.
Mutlaka.
Ama hazırlıksız geldik biz de. <laughs> Evet efendim.
Evet.
Neyse, bunu hakkında bir başka zaman bilgi veririz.
Burada bir ağacı oymuşlar, içine tahtalar koymuşlar diyelim ama.
<laughs> Evet, burada eski ürünleri yine görüyoruz.
Evet. Tekel. Evet.
Burada e, el terazisi.
Evet. Ha bu sanki
Evet. Evet, şöyle şöyle bakabilirsiniz hocam.
ha bunu raf şeklinde yapmışlar sanki.
Şöyle tutun bir.
Yani evet, bu
Bakalım dengede değil herhalde bu. Bu biraz dengede değil. Taşlar koymuşlar herhalde. Biz de zorla dengede tutacağız efendim. Zorla dengede tutacağız bunu.
yani
Evet, eskiden böyle. Bunu evet.
şu taşı alsak bile dengeye gel.
Barış Manço'nun domates, biber, patlıcanları
Evet, şu an şu anda dengede.
eskiden bunlardan satılıyordu. Ölçülüp tartılıyordu. Değil mi?
Şu dikiş dikiş makinesine geçelim. Sol tarafa atladık bu arada ama.
Evet, bir evet ilgimizi çeken bir dikiş makinesi
Evet. Çok eski sanırım. seksen yıllık mazisi olsa gerek.
var herhalde.
Yani
Hocam isterseniz bir kullanın, gösterin bakalım. Neymiş markası?
şimdi ayak burada.
Singer. Evet. Şimdi artık hanımlarımızın belki ee, çatı katlarına kaldırdıkları bir ürün oluyor çoğu zaman. Ama ben bununla e, annemin çalıştığını biliyorum yani.
Şimdi marka Singer hocam.
Annem, annem, annemin çalıştığını biliyorum bununla.
Evet.
Yani bize bir şeyler dikerken ederken.
Zaten Singer en eski dikiş makinesi.
Esasen şimdi bak ayak hareketleri yok. Aslında bunlar aynı zamanda antrenman değil mi?
Mutlaka.
Yani kaslarımızı güçlendiren eden bir unsurlar.
Evet. Öbür taraftan oturulup da şu çalıştırıyoruz aslında da.
Evet.
Zaten oynadığını görüyoruz şu anda.
Evet.
Demir aklı.
Evet hocam. Burada yine bir bir şey var.
Bu körük.
Körük.
Körük ama ne işe yaradığını ben de bilmiyorum.
Vallahi herhalde zannedersem şey bir, bir yapın.
Ateşle ilgili olduğunu biliyorum. Körük.
Bakın nasıl bir daha gösterelim şöyle. Evet.
Arkadan hava çıkıyor. Şeker hava yapıyor.
Herhalde bu e, mangal, büyük mangalları yakmak falan için herhalde.
Körük, evet. Büyük ihtimalle ateşli körük yani.
Mangal ateşlerini yakmak için kullanılan bir unsur.
Evet.
Evet efendim, devam edelim.
Sol tarafta işte geçtiğimiz fazla da değil. Benzer benzer şeyler.
Birbirine benzeyen giysiler falan vesaireler benzer.
Evet.
Evet. Burada da yine İznik ürünü, İznik çinileri.
Burada züccaciye İznik mi?
İznik genellikle Kütahya, İznik işleri.
yüz elli lira fiyatı var bunun. yüz elli lira.
E, gayet de uygun aslında. Çok da güzel çünkü bunlar e, kaç bin derecede efendim e, fırınlanıyor.
Evet.
Ha, biz söylemeyelim de siz anlatın bunları. Bunlar İznik. Evet.
Tekniker kendisi.
Öyle mi?
Efendim bunlar tabii e, İznik işleri değil mi?
Kütahya.
Kütahya.
Hı hı.
Şimdi bir de İznik var, bir de Kütahya var.
Evet, Kütahya için.
Arasında ne gibi fark oluyor bunların? Ayırabiliyor muyuz? İznik mi Kütahya mı diye artık.
Ya zaten e, altyapıları Kütahya'da üretiliyor bunların.
Tamam. Hı hı. Ben şey.
Menşei Kütahya'da. E, biraz daha onlar e, samur çalışmaya yönelik e, İzniklikler.
Hı hı.
Biraz da Kü- Kütahya'nın temelinde genelde turkuaz ürünler.
Türk, he, turkuaz gördüğümüzde daha çok ağırlık.
Yani turkuaz ağırlıklı.
Biraz akşamın belki e, rengi değiştirilir ama yok. Değişmiyor yani çoğu zaman. Evet, yani turkuazı en çok kullanan e, yer Kütahya.
Genelde.
Samur, samur orada da var ama.
Samur çalışmalarımız da var ama İznik çinisi deyince genelde aklımıza samur çalışma geliyor.
E bakalım tabii. Aha. Bunların e, biz tabii biz görüyoruz ama yapım aşamaları çok e, çok müşkül olduğunu, zahmetli olduğunu ben biliyorum.
Zahmetli, çok çok çok.
Şu mesela samur. Şu samur mesela.
Evet, ha, samur dediğiniz. Şimdi tabii e, samur denince nedir, nedir samur? Samurun özelliği.
Samur e, alt kıl, at kılından e, yap- yaparlar. Yani sırçayla boyama, kazıma, kabartma boya yaparlar. Kazıdıktan sonra e, şeyin tamamlarlar, işte lalelerin, figürlerini tamamlarlar.
Evet.
Ondan sonra sırça çekilir, beyaz bir sırça. Sırça çekildikten sonra fırına atılır.
Evet, evet, evet.
sekiz yüz doksan derece e, santigrat derecede pişer.
Ben bin derecenin üzeri falan değil mi? Ama tabii demek ki sekiz yüz doksan, dokuz yüz derece gibi.
sekiz yüz doksan derece, sekiz yüz doksan dokuz derece gibi pişiyor.
dokuz yüz derece gibi, evet.
Mesela e, on iki saatte yavaş yavaş kapağını açıp soğutma yapıyoruz. Birden e, soğutursak çatlar ve patlar yani.
Çatlar. Evet, evet, evet.
Ondan sonra e, çıktığında böyle bu hali alıyor.
Demek ki. Evet, e, hakikaten çok güzel ürünler. Bunların hepsi, her biri e, çok değerli.
Evet. Tek tek e, çok aşaması çok aslında.
Bazen bazen e, ne kadar e, uğraşsanız da yine de kurtaramayacağınız ürünler oluyor.
Aynen aynen çok e, bazen çö- e, çöpe bile atan ürünlerimiz oluyor.
Yani o, değil mi?
Yani hava kal hava kabarcığı oldu mu mesela patlıyor.
Çünkü hava kalmış oluyor. Ha, değil mi? Patlıyor.
Evet.
Onun için de yani o kadar emek veriyorsunuz mesela, çok güzel giderken bir ürün, bir bakıyorsunuz e, gözünüzün nuru bir şey.
Evet. Yani. Yani evet ya.
Böyle bir şeyle karşılaşınca bazen de üzülüyor.
Çok ya.
Ama tabii ki bu bizim azmimizi, gayretimizi ne yapmıyor?
Evet evet. Aynen aynen elhamdülillah. Daha çok azimle çalışıyoruz yani hiç bırakmıyoruz.
Ee, evet.
Yani e, elimizden geldiği kadar.
Bir de şu var yani bir ürün e, yani kendini hastır. Yani fabrikasyon olmadığı için bunlar tamamen yani bir ürüne bakarsanız diğerine e, genel anlamda benzer ama birebir değildir, değil mi?
Evet. Fabrikasyon değil. Birebir değil. Ve mesela birebir hiçbir ürün bulamazsınız.
Yani evet.
El yapımı olduğu için illa bir eksik ve bir fazla e, işçilik vardır.
Mutlaka mutlaka fazlası vardır. Ya çiçekte bir farklılıklar vardır.
Evet.
Çünkü elle elle yapıldığı için.
Evet fark var. Elle yapıldığı için evet.
Evet, o bakımdan hepsi kendisine has, kendisine e, özgü. Evet efendim, bu e, kahve fincanları da bambaşka.
Yural porselen
Aslında evet, e, yani böyle altılı mı yüz yirmi?
Dekor onlar. Evet altılı yüz yirmi.
Vallahi inanın normalde fabrikasyonların bile artık yani elli altmış liraya satıldığı yerde, yani değil mi?
Aynen ya. Çin malları var aynen. Evet evet.
Yani evet yani.
Şimdi el işi bir ürünün bu fiyata satılması hakikaten gayet uygun.
Çok ucuz ya.
Yani inanın bizim ülkemizde e, e, sanat ürünleri, el ürünleri birçok ülkeye göre çok çok uygun.
Çok yani çok düşük, çok düşük.
Yani alsınlar.
Gerçekten alsınlar, çok düşük.
<laughs> İnanın alsınlar götürsünler böyle bakın.
Gerçekten biz de ucuz satıyoruz zaten. Bu mesela e, el yapımı bir hocamız vardı.
Yani
O çizim çizdi bunu mesela.
şu çiçekliğim ne kadar canlı canlı.
Çiçekleri falan kendisi çizdi yani. Canlı canlı kendisi yaptı.
Evet.
Zafer hocamız var.
Evet, sır, sırrı da atılmış böyle parlak parlak böyle değil mi?
E, evet sırrı atılım parlak. Evet.
Evet.
Çok güzel yani ürünlerimiz.
Ee, mesela bu ürün bu ürünü ne kadara alabiliyorlar?
Yani beş yüz lira mesela.
beş yüz liraya e, alıp evlerine götürebiliyorlar.
Evet yani evlerine koyabilirler. Gerçekten yani çok değerli bir
Fakat e, kaldıkça da ne yapabiliyor? Böyle ürün değerleniyor.
değerleniyor evet.
Çünkü el işi yani herhangi bir şey asmak gibi değil yani.
El işi yani gerçekten. Yok yok.
Değil mi?
<laughs> Gerçekten
Yani Avrupa'da olmuş olsa herhalde bir e, birkaç bin, bir bin dolardan falan aşağı yukarı.
of, of. Dolar iki bin aynen aynen. Zaten buradan alıyorlar, orada satıyorlar zaten.
Değil mi?
Evet evet götüren çok satan var.
Buradan götürüp de satıyorlar biliyorum. Yani
Ben geçenlerde mesela Katar'a gönderdim bayağı bir ürün.
evet.
Benden aldı. Ee, orada bilmiyorum bayağı bir üç dört bin liralık aldı.
Beş kat, on kat.
beş katını sattı yani.
Tabii doğrudur. Biz de duyumları alıyoruz.
Evet evet yani Türkiye'de maalesef işçilik çok düşük.
Evet.
Yani emeğimizin karşılığını alamıyoruz desem yeri var.
Efendim e, ama e,
Yani buraya geliyorlar diyorlar ki işte ya işte ne olur bu falan. Bugün mesela bir Türk geldi. Ee, ya diyor bu arpayla mı besliyorsun falan diyor. Ya diyorum bu el işçiliği diyorum. Ya biz anlamıyoruz ki diyor.
evet.
E, o zaman anlamıyoruz ama işte hem değerini bilmiyor hem
Aslında aslında onu anlayabilmesi için atölyeye gelecekler.
söyledim anlat. Evet.
Biraz hangi aşamalardan geçtiğini görecekler. Ondan sonra da diyecekler ki buyurun diyeceksiniz siz takdir edin fiyatını.
Dört aşama var. Dört aşaması var. Evet. Yani bak mesela bu püsküvi, bak şöyle bu püsküvi.
<laughs>
Bu işte, işte bu püsküvi ham hali bu.
Evet işte bakın bu ham hali şu anda.
Ham haline biz bunlara desenler veriyoruz.
Evet. Desenler veriyorsunuz.
At kılı sırçasına, e, ince bir sırça o, at kılından yapılıyor.
Evet, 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 evet.
Desenler veriyoruz. Ondan sonra boyamaya geçiyoruz.
Evet.
Mesela diyelim kırmızı, e, yeşil. Ondan sonra bunların tonlamasını boyadıktan sonra e, sırçası var bunun. Sırçasını e, daldırıp çıkardım.
Evet.
Bu şeyler tamamen kapanıyor. Yaptığımız e, çiçekler kapanıyor.
Evet.
Örtüsü hani böyle bembeyaz kalıyor. Fırına atınca bunlar patlamaya başlıyor.
Çok güzel. Evet.
Patlamaya başlıyor ve e, aynı haline aynı halini böyle alıyor.
Hani patlamaya başlıyor dediğiniz şunlar yani şunlar kabarıyor yani.
Evet, çiçekler evet, evet parlıyor, kabarıyor.
Yani şöyle mısır gibi patlıyor.
Evet. Mısır gibi patlıyor, evet.
<laughs> Aynen öyle.
Gerçekten öyle.
Yani hakikaten bakayım şöyle bir e, yatay olarak gösterelim.
Bu evet.
Kabar, kabarmış olarak zaten fark edecekler. Demek ki enteresan, çok çok ilginç bir o boyanın patlaması etmesi, bir e, cam özelliği sonradan böyle e, verilmesi.
Yani evet. Cam özelliği evet. O çok parla parlaklığı veren zaten cam özelliği.
Evet, ona sır sır mı diyoruz?
Sır. E, cam tabii aramızda kalsın.
Sır aramızda kalsın yani. Aramızda zaten onun da e, o kelimenin öyle bir anlamı varmış.
Evet.
Yani her ustanın e, bir e, tekniği varmış ve o teknik de kendisine has kalırmış.
Bir sırrı. Tekniği var evet. Has evet.
E, Yani araştırıp edip bir sürü deneme yanılmadan sonra belki bulanlar olur.
Hı hı. Tabii ki, tabii, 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 tabii.
Ama o sır bazen e, mezara kadar gidermiş.
Bazen tutturamayı, evet, bir de tutturamayı biliyorsunuz. Mesela bu e, sırrı yaptıktan sonra akmalar oluşuyor mesela.
Evet. Evet.
Altını temizlemezseniz burasını, burasını alt, aluflexle biz temizliyoruz altını.
Evet.
Temizledikten sonra koyuyoruz. Eğer bunu temizlemezsek altını yapışıyor. Ondan sonra çöpe de gidebiliyor yani.
Evet. Yani.
Kaldırdım çünkü tamamen altını alıyor.
Yani işte onlar hepsi hassas meseleler.
Çok hassas, çok hassaslar yani.
Evet. Yani. Efendim e, çok teşekkür ederiz. Biz de bu bilgileri e, öğrendik sizden.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Allah razı olsun, ne demek? Ben teşekkür ederim.
E, dostlarımız da bir vesile sizlere e, belki Sapanca'ya gelirlerse uğrarlar.
Ayağınıza sağlık vallahi. Çok teşekkür ederim.
Çünkü ilk dükkanlardan bir tanesi sizin.
İnşallah. Tabii ki. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim vallahi.
Evet.
Size bir hediye vereyim.
İsim neydi?
Ekrem benim ismim.
Evet. <laughs>
Size bir anahtarlık bir hediye verelim ya o kadar.
Eyvallah. Ekrem Bey'in gönlü e, gani, gönlü zengin.
Evet evet.
İşte <laughs>
Size böyle bir, bu da el yapımıdır. Anahtarlık böyle.
eyvallah.
Bu da çok güzeldir.
Bakın biz bu, bu akşamın bu akşamın böyle sizler adına, dostlarımız adına alıyoruz ve bunu da özel bir yerde muhafaza edeceğiz.
Evet. İnşallah.
Çok çok teşekkür ederim.
Tabii ki. Çok, ben size teşekkür ederim.
İnşallah görüşmek üzere diyorum.
İnşallah görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Bizim de e, hocam söz yazarı, ben e, besteciyim.
Çok güzel maşallah.
Yusuf Dülger diye internet sitesinde net'te girerseniz bizim müziklerimizi dinlersiniz.
Oy maşallah ya. Tamam. Tamam hocam. Yusuf Dülger.
Evet.
Tamam hocam.
Efendim teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.